ハハハハ İnsanlar ölür. Ben kendi derdimi alırım değil mi? Çolpana sırtın döndü diye mi üzülürsün? Hem ondan. Hem de kaç gün oldu Sırma. kim ne haldedir bilmem. Babası canını aldı mı bilmem. Bir daha onu hiç görmesem. Ama iyi olduğunu bilsem olmaz mı? Çeker var. Olsun. Oh. Nasıl gider? Var mı bir şifa? Çekertey çadırındaki kızlara birçok ilaç denedim. Ancak faydası yok. Hastalık devam eder. Bugün iki çadır daha açtık. On beş kişi oldular. Alpaguhan'dan davet oku geldi. Yarın kurultayı toplayacak tırnak için. Orada söylememi istediğim bir şey var mıdır? Yok. Çünkü sen de gidemezsin. <laughs> ne demek gidemezsin? Sen dağ hanına buyruk mu verirsin yeğenim? Söyleyesin. Hana buyruk vermeye mi kalktın sen? Kalkarsam ne olur? İzin vermem. Ama hoşuma gider. Dağın kutluk kanısın sen. Kutluk han. han dinlemez, buyurur. Çünkü içinde bir han büyür. O zaman dinleyesin beni. Çekerte ilan ettin. Ova'dan çıkışı yasak ettin. Sen de gitmeyesin. Bende daha erlik hanın izi yok. Tenim tertemiz. Teyze, tırnak kuralım. Türk'ü Türk Birliği yönetsin dedik. Göğe bağlı bütün boylar yönetimde söz sahibi olsun istedik. Zaten Alpaguhan, Tengri tarafından verilen yetkilerin kısıtlanmasını istemez. Şimdi sen çiçek bulaştırabilirsin diye. Tirneyi iptal mi etsin yani? Ekmeğine yağ mı sürelim? akıllıca. Çok akıllıca. Bu seferlik bana buyurmana müsaade ederim. Gitmiyorum Tirne'ye. Ne düşünürsün? Az önce daha hanına buyurdun. Yok hanına buyurmanın vaktidir. Ne dersin? Temur Tekin kaç gündür hapis. Onca tehdit gönderdik. Tahta ok sapladık. Kimseden cevap gelmez. Anladık ki saraydakiler bizden korksa da Alpaguha'nın elinden kurtaramaz Temur'u. Ee? Ya Alpaguha'na, Temur'u onun kurtarmasını buyurursan. Nasıl? Tahta bir ok daha saplayacağız. Он сказал. Я